Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde akıllı kılavuzları öğreneceğiz. Akıllı kılavuzlar yani smart guides anlamına gelir. Smart guides, siz nesneleri hareket ettirirken onları diğer nesnelere veya sahneye göre hizalandırmanızı sağlayan kılavuz çizgileridir. Kılavuz çizgileri ekranınızda sürekli görünmezler. Siz işlem yaparken ortaya çıkarlar ve işlemi bitirdiğiniz an ekrandan kaybolurlar. Smart Guides özelliğinizin açık olup olmadığını anlayabilmeniz için View kısmından Smart Guides bölümüne geldiğinizde yan tarafında tik işaretli ise ekranınızda açık olduğunu görüyorsunuz. Eğer kapatmak isterseniz buradaki tiki bir kere tıklamanız yeterli. Biz açalım. Smart Guides'ı somut olarak anlayabilmek için önceden oluşturduğum nesneleri hareket ettirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi daireyi hareket ettirdiğim andan itibaren ekranda bazı çizgiler oluştu. Gördüğünüz gibi şu an altıgenle oluşturduğum dairenin alt tabanları eşit yerden çizilmiş durumda. Bıraktığım an çizgiler kayboluyor. Yıldız için bakalım. Gördüğünüz gibi yıldızın üst köşesiyle dairenin en üst çizgisi aynı hizada. Bir nevi hizalamanıza yarıyor. Şu an yıldızın merkezi ile dairenin merkezi aynı hizada. Gördüğünüz gibi size kolaylıkla nesnelerinizi hizalamanız için yardımcı oluyor. Nesnelerinizi, tasarım için oluşturduğunuz her şeyin hizalanmasında size yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi diğerlerinde de görüyorsunuz. Şimdi bir hizalama yapalım rastgele. Mesela bunu buraya koydum. İstiyorum ki kırmızı çubuğumun en üst kenarıyla oluşturduğum dikdörtgenin en üst kenarı aynı hizada olsun. Gördüğünüz gibi şu an aynı hizada. Yapıştırabilirim. Yıldızımı da dairemin tam orta noktasına koymak istiyorum. Hizalıyorum. Şu an merkezleri aynı hizada. Koydum. Nesneleri aşağıya veya yukarıya hizalamak isterseniz nesneye bir kere sağ tıklayıp Arrange kısmından burada bulunan ayarlardan öne veya arkaya getirebilirsiniz. Biz yıldızı öne aldık. Şimdi bu karemizi de Altıgene yapıştıracak şekilde hizaladım. Ya da şöyle hizalayalım. Gördüğünüz gibi aynı hizadalar şu an. Mesela daraltmak istiyorum. Tam altıgenin alt kenarıyla aynı boyutta olsun. Gördüğünüz gibi aynı boyutta. Bir de Pen Tool aracı var. Pen Tool aracını anlatmadım ama örneğimizde pekiştirmek için söylemek istiyorum. Diyelim ki çizime başladım. Gördüğünüz gibi direkt çubuğun alt kenarıyla altıgenin en sağdaki kenarına bana hizalamamı sağlıyor. Hemen buradan bir dikdörtgen çizmek istiyorum. Altıgenin köşesiyle devam edecek. Hizaladım. Dümdüz bir çizgi için hizaladım. Altıgenin köşesine denk gelsin istiyorum. Yavaş yavaş kaydırdığımda gördüğünüz gibi kendisi hizaladı. Yine altıgene denk gelsin istiyorum. Tıkladım. Gördüğünüz gibi kendisi bir dikdörtgen oluşturdu. Bunu en arkaya gönderdiğimde oluşan dikdörtgeni görüyorsunuz. Akıllı kılavuzun rengi şu an yeşil. İsterseniz bunu düzenleyebilirsiniz. Edit, Preferences kısmından Smart Guides bölümüne geldiğimde ayarlamaları görüyorum. Şu an yeşil seçiliydi. Ben buradan istediğim herhangi bir rengi seçebilirim. OK dediğiniz an aktifleşecektir.